Geçmiş olsun Galatasaray. Bu kez deplasmanda Hatayspor'a kaybettin. Pusuda bekleyenlerin de ağzına sakızı verdin. Galatasaray kazandıklarının yanında bu yenilgi çerezdir. Sağduyulu taraftarın ve ülke sana teşekkür borçludur. Hatayspor yenilgisinin iki sebebi vardır. Yorgunluk ve takke. Anlatacağım. Takkeyi de anlatacağım. Ama yorgunluk birinci sebep. Türkiye'den Şampiyonlar Ligi'ne giden tek takım Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için ön eleme dahil A grubunda 4 maçta tempoyu yakalayacak bir başka takım daha yok Türkiye'de. Manchester'ı İngiltere'de 3 golle devirecek bir başka takım da yok Süper Lig'de. Bu muhteşem bir başarıdır. Fenerbahçe, Beşiktaş falan hikaye. Gördük Fener ve Beşiktaş'ın Konferans Ligi'nde Ludogorets ve Bodo maçlarını. Galatasaray'ın yenilgisine bir ölçü koyacaksanız bunları da düşünün lütfen. 21 günde 6 deve dişi gibi maç yapmış Galatasaray. Rakiplerinin maçları çayda çıra, çayda ısıtılmış peksimet, dişsiz dedem de yorumları. Bu anlattıklarım sadece Galatasaray ile diğerlerini mukayese içindir. Ayrıca bir sezonda maç da kaybedilir, bedava maçlar da kazanılır. Var örnekleri. Tek taraflı kantar, bozuk tartar. İşte size bir örnek. Ne demişti Hatayspor'un hocası Volkan Demirel Fenerbahçe'ye 4-2 yenildikleri maçtan sonra? Sistem hatası oldu. Bu kadar basit. Ama o maçta kalede Erce, Daşiru, Dadaşov tek yıldızlık oynamış. Lamkel ikinci yarı oyuna girmişti. Dün Galatasaray karşısında Volkan'ın takımında hepsi 9 yıldızlık oynadılar. Bakın gazetelere görün. Hiç mi bunları sorgulayan yok? Nasıl oldu da bunlar 2 günde fışkırdılar? 2 haftada canavar kesildiler. Görünüz geçiniz. Fazla kurcalarsanız altından başka oyunlar da çıkabilir. Volkan Demirel'in kel alaka bir demeci daha vardı. Sanki kötü gidişin suçunu üzerinden atmak ister gibiydi. Yani bir şeyler oldu ama neler oldu? Hatayspor yönetimiyle görüşeceğim, böyle gitmez demişti. Bundan 2 hafta sonra da Galatasaray karşısında aslan kesildi. <laughs> Böyle koşan, böyle kompakt futbol oynayan takım son 3 haftadır önüne gelene de yenilen takımdı. Kurun bağlantıları artık. Bunları anlatmamın sebebi futbolun ne olduğu ne olmadığı, içinde neler barındırdığı, ülkemizde nasıl oynanan bir oyun olduğu ve her zaman sürprize gebe bir oyun olduğu. Onları anlatmak için bunları söyledim. Evet, Galatasaray kötü oynadı ve her takımın yendiği Hatayspor'a yenildi. Bekler miydiniz? Asla. Hayır. Ama oldu işte. Futbol böyle bir oyun. Galatasaray 3 haftada 6 maç yaparken ve de bu maçların biri yurt dışında Bayern Münih'le, o maçtan 2 gün sonra da Mersin'de Hatayspor'la iken Yahu federasyon, oynatsanıza pazar günü. Bir gün daha dinlenme payı versenize Galatasaray'a, ölür müsünüz? Bırakın bir seferde 1000 TV kazanmasın. Hatayspor bu süreçte haftada bir maç yapmış ve herkese yenilmiş. Her maçında mağlup olmuş. O halde lütfen Galatasaraylılar öküz altında buzağı aramayın. Galatasaray'ın bu yenilgisinin birinci sebebi yorgunluktur. Fizik ve moral yorgunluk. İkinci sebep takke dedim. Takke. Nedir takke? <laughs> Şudur. Takke düşer, kel görünür. Takke düştü, kel göründü. Florya güçsüz. Belli ki Okan Buruk yapayalnız kalmış. Bırakın ön saflarda laf eden adamları. Geçen yıl Alman Moritz Volz'la beraber Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyan Okan Buruk bugün tek başına Florya'da. Moritz Volz'un neden gittiği de bilinmiyor. Volz, ünlü hoca Nagelsmann'ın yardımcılığını yapmış, futbol bilgini, kondisyon ve analiz uzmanı, futbolcu kaşifi bir yardımcı, teknik yorumlarıyla ünlü bir futbol adamı. Bu iki sebep Galatasaray'ın yenilgisini hazırlayan etkenler. Ötesi futbolun cilvesi. Yorgunluk ve takke. Maça geçelim. Okan Hoca neden eleştiriliyor? <laughs> Bunu Okan'ı eleştirenler de bilmiyor. Çünkü bizler işler iyi gitmeyince her şeyi unutur, bir günah keçisi ararız. Bu da genelde baştaki hoca olur. Eğer hoca beyefendi ise daha çok yıpratılır. Hoca Külhan Bey ise herkesin dili deliğinden çıkmaz. Sonra da emme gömme başlar. Bu emme gömme futbolculara sıçrar. O niye oynadı, bu oynamadı. Değiştir be arkadaş. Gecikirsen işte böyle yenilirsin. Oysa 3 gün önce Şampiyonlar Ligi'nde göğüs kabartan da bu takım, başındaki de aynı hoca Okan Buruk. Ama illa bir pislik atılacaksa yuvarla topu gitsin. Bizde futbol bowling gibi oynanır. Yuvarlarsın. Şans, kader, kısmet sonucu belirler. Ya da sonuçlar üzerine her kafadan çatlak bir ses çıkar. Aha, tıpkı Hatayspor maçı sonrası Galatasaray'ın ikinci başkanı Metin Öztürk gibi. Galatasaray'ın iki penaltısı verilmemiş. Öyle diyor Metin Öztürk. Seviye ve görüş kaybına uğramıştır Öztürk. Maçı izleyenler neyin ne olduğunu görmüştür. Öztürk'ün lafı yok hükmündedir. Galatasaray kötü oynamıştır. O kadar. Okan Buruk'ta kabahat var mı? Evet var. Biraz inatçı ve uyaranı yok. Önce şurada bir birleşelim. Bir teknik direktör takımını en iyi tanıyan, en iyi bilen kişidir. Çünkü günleri ve ömrü futbolcularıyla beraber geçiyor. Florya, Okan Hoca ve futbolcuların evidir. Orada her daim beraber yaşarlar. Uzaktan bakıp da ahkam kesmek futbol cahillerinin işidir. Rahat bırakın insanları ya. Bırakın bir maçta yenilsinler ya.
Yendiğinde madalya mı verdiniz de şimdi eleştiriyorsunuz? Okan Buruk Kerem üzerinde aşırı ısrarlıdır. Aktürkoğlu genç futbolcudur. Oynayarak deneyim kazanmasını düşünmek çok doğaldır. Okan Hoca haklıdır. En ufak bir hatada takımdan kesmek ya da oyundan almak hata olur. Okan Hoca'ya katılırım ama inatlaşmak doğru değildir. Kazımcan da gelecek vadeden 20 yaşında bir genç ama henüz çok deneyimsiz. Kerem de 24'ünde. Tabii ki üzerlerinde ısrar olacaktır bunların. Ama bazı öyle maçlar vardır ki onu da hoca kazanır. Kadro tespiti de zor iştir. Orada inada yer yoktur. Adaletli ve akıllı davranmak takım içinde bütünlüğü de sağlar. Ayrıca bu yıl en gerekli iki oyuncu. Şimdi Dubois ve Bitcö'nün de yokluğu ayrı bir handikaptır. Bu seneki kadro mühendisliği yanlıştır. Ver onları, al Tete ile Ziyech'i. Allah'ım ya Rabbim. Mertens neden yoktur? Mertens yaşlıdır ama üstün yetenektir. Gol kapılarını açandır. Oynatılmaması nedendir? Bir bit yeniği mi vardır acaba? Keza Kerem'in oyunun içinde olması oyun akışını bozmaktadır. Kerem sol kanadın adamıdır. Oyunun içine kaydığı sürece takımını da oyunu da sıkıştırmaktadır. Takım işleyişinde Zaha'nın santrfor gerisinde oynaması, Kerem'in kanada açılması gol yollarındaki verimi daha da arttırır. Ayrıca Kerem yorgundur da. Ziyech ve Tete de farklı amaçlarla kullanılmalıdır. Ayrıca bir başka isim Kerem Demirbay da neden yoktur takımda? Niye ona görev verilmemektedir? Ancak bunlar bir yenilgi sonrası konuşulacak şeyler değildir. Çünkü bu kadro Hatayspor yenilgisine kadar başarılıdır. Bir yenilgi sonrası bir bardak suda fırtına kopartmak doğru değildir. Acımasızlıktır, punt kollamaktır. İşin en doğrusunu Okan Hoca bilir. Onunla da önümüzdeki günlerde konuşacağım. Daha mufassal, geniş bilgiler aktaracağım size. İcardi de formsuzdur veya sakattır. Ama suçlamak yersizdir. Icardi'siz oynamak kimsenin yüreğine gelmez. Oturmaz. Adam durur durur gol atar. Çünkü gol üstadı bu adam. Icardi'nin yerini takımda alacak o kalitede bir başka oyuncu da yoktur. Bakambu ve Alper onun o yerin adamı değillerdir. Beceri eksikleri vardır. Okan Buruk acaba şunu mu yapmalıydı? Bir de öyle bakalım. Galatasaray önde baskı yapan bir takım. Hatayspor'da çok adamla savunmada kalıp hızlı adamlarla atağa kalkan takım. Kontraya çıkan takım. Acaba Okan Hoca savunmasını daha sağlam tutmalı, Kaan Ayhan'la başlamalı mıydı? Dördünün önüne üçü de biri de koyup. Sen gene atağa çık. İki yönünü oynuyor Kaan Ayhan oyunun.
Buralarda şüpheliyim. Galatasaray rakibin hızlı ataklarını durduramadı. Galatasaray takımında öyle hızlı atağa çıkacak kadro da yok. Okan'ın elinde Başiru, Rivas, Dadaşov gibi geriden fırlayan, patlama yapan, topu iyi kullanan oyuncu yok. Kanatlardan Icardi'ye gelecek hava topları da olmayınca gol de yok. Kerem, Ziyech, Icardi, Zaha, Torreira da ceza alanına dolunca kalabalık savunma içinde kayboldular. Hareket alanı bulamadılar. Bunun da adı yorgunluk ve oyunu açacak fizik güçle birlikte kreatif oyuncu eksikliğidir. Zaha gol atsa, 3 tane de atsa maç içinde yalnız kalmıştır. Kendi becerisiyle bir şeyler yapmıştır. Ziyech de bu haliyle takıma fayda veremez. Bekle ki iki sallansın, bir çaksın, gol olsun. Ölme eşeğim ölme, yonca bitecek. Çok beklersin daha. Onun içindir ki Mertens bu takımın sahadaki kalitesini ve oyun organizasyonu sağlayan bir adamı olarak öne çıkmaktadır. Mertens'i aramam ve sorgulamam bu sebepledir. Onu da tercih edecek Okan Buruk'tur. Ama bayağı bir zamandır etmiyor. Pek düşünmüyor. İlginç. Kerem asla bir Mertens değil. Olması da pek mümkün değil. Geçen seneki şampiyonlukta Mertens çok önemli bir isimdi. Takım içinde Mertens'e biraz haksızlık ediliyor gibime geliyor. Yaşı bir yaş daha fazlalandı ama hak etmiyor bunu. Yakında çıkar kokusu. Buna rağmen Galatasaray yine topa sahip olmuş, direkten dönmüş, kaleci Erce iki kritik gol kurtarmıştır. Sonuç, önceki yorumlarımda söylediğim gibi Galatasaray'da futbolcu alımlarında hata var. Takım kadrosunda montaj hatası var. Bu maçta da yorgunluk var. Şimdi milli ara. Galatasaray'a çok iyi gelecek bu ara. Hem dinlenmek hem hatalardan vazgeçmek için süre kazanacaktır. Üzülme Galatasaraylı. Bu maçın tekrarı olacağını hiç mi hiç sanmıyorum. Galatasaray yürür gider. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.